Meleklerin sevabını yazmaya güç yetiremediği o dua. Bazen bir söz öyle bir derinlik taşır ki melekler dahi onun değerini yazmakta aciz kalır. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere haber verdiği, melekleri şaşkına çeviren ve Allah katında büyük bir makama sahip olan o dua. Bir gün Allah'a gönülden bağlı bir kul ona duyduğu sonsuz minneti dile getirmek istedi. Fakat sıradan kelimeler ona yetmiyordu. O Allah'ın azametini, kudretini, sonsuz hakimiyetini ifade edecek en güzel sözleri arıyordu. Sonunda kalbinden kopan şu kelimelerle Rabbine yöneldi. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbeği li celali vechike ve li azimi sultanike. Ya Rabbi, zatının, yüzünün celaline, kudret ve hakimiyetinin azametine layık şekilde sana hamdolsun dedi. Bu sözler öylesine güçlü, öylesine yüceydi ki kulun amelini yazmakla görevli iki melek daha önce hiç böyle bir hamd işitmemişti. Ellerindeki kalemleri titredi, dillerinden kelimeler dökülemedi. Çünkü bu hamdin büyüklüğü onların yazabilecekleri sınırları aşıyordu. Bunun üzerine melekler şaşkınlık içinde semaya yükseldiler ve Rablerine yalvardılar. Ey Rabbimiz! Senin kulun öyle bir söz söyledi ki sevabını nasıl yazacağımızı bilemiyoruz dediler. Allah Teala her şeyi bilen ve her şeyin en güzel karşılığını verendir. O yüceler yücesi Rabbimiz zaten kulunun ne söylediğini en iyi şekilde biliyordu. Fakat meleklerine bunu bir kez daha hatırlatmak için sordu. Benim kulum ne söyledi? Melekler şöyle cevap verdi. Ey Rabbimiz, o kul şöyle hamd etti. Ya Rabbi, yüzünün, zatının celaline, kudret ve hakimiyetinin azametine layık şekilde sana hamdolsun. Bunun üzerine Allah Teala o iki meleğe, kulum bana kavuşup da ben onu söylediği söze, hamde karşılık mükafatlandırıncaya kadar siz o sözü kulumun söylediği gibi yazınız buyurdu. İşte bu dua sıradan bir hamd değildir. Bu Allah'a duyulan en derin muhabbetin, en büyük saygının ve teslimiyetin ifadesidir. Böylesine bir hamdi dilinden düşürmeyen bir kul, gün geldiğinde Rabbine kavuştuğunda işte o zaman o sözün karşılığını bizzat Allah'tan alacaktır. Şimdi düşünelim, bizler de bu duayı gönülden tekrar ederek melekleri hayrete düşüren, sevabı sınırsız olan bu müjdeye nail olabiliriz. O halde hep birlikte bu kıymetli hamdi zikredelim. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbeği li celali vechike ve li azimi sultanike. Bu duayı okuyanlar, onun sırrına erişenler, kıyamet gününde Allah'ın özel mükafatına kavuşacak olanlardır.
Allah'ım bizleri de bu hamdin bereketine ulaştır ve en güzel mükafatına mazhar eyle. Evet, güzel ahlakın özü hiç şüphesiz ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve onun izinden giden salih kullara dost olmaktan geçer. Faziletler halkasına tutunmanın ilk şartı budur. Onlarla dostluğu kaybederek gafletin girdabında helak olmak ise kötü ahlakın özünü teşkil eder. Salih ve saliha bir mümin ruhundan aleme rahmet taşıran, merhamette zirveleşen, affedebilmenin hazını duyan, çile ve ızdırapları sabır gücüyle bertaraf eden ve daima Cenab-ı Hakk'a şükür duyguları içerisinde bulunan zarif bir kişiliktir. Şükür, müminin kendisine lütfedilen nimetlere ve iyiliklere karşı sevinerek onları ihsan eden Rabbine çeşitli söz ve davranışlarla halisane bir kullukta bulunmasıdır. Yani şükür, nimetin hakiki sahibini bilmektir. Hadis-i şerifte buyrulur, İman iki kısımdır. Yarısı sabırda, yarısı şükürdedir. Hazreti Ömer radıyallahu anh şükür ve sabrın birbirine olan üstünlüğü hakkında şöyle buyurur. Şükürle sabır birer binek hayvan olsalardı hangisine daha önce bineceğimi kestiremezdim. Hadis-i şerifte şükür ve sabır ehli şöyle tasnif edilmektedir. Dindarlıkta kendinden üstün olana bakıp tabi olmak, dünyalıkta ise kendinden aşağıda olana bakıp Allah'ın kendisine verdiği üstünlüğe hamd etmek. Böyle yapanlar Allah şükredici ve sabredici olarak yazar. Kim de dindarlıkta kendinden aşağıda olana, dünyalıkta ise kendinden üstün olana bakar da elde edemediğine üzülürse Allah onu şükredici ve sabredici olarak yazmaz. Makbul bir şükür yalnızca sözle ifade edilen şükür değildir. Gerçek bir şükür birbirine bağlı üç unsurdan oluşur. Bunlar ilim, hal ve ameldir. İlim bütün nimetlerin haktan geldiğini bilmektir. Hal, nimetlerin gerçek sahibine karşı tazim, hürmet ve muhabbet duymaktır. Amel ise bu duyguların gerektirdiği minval üzere yaşayıp şükrü kavlen ve fiilen ifade etmek, nimetleri hakkın rızasına uygun olarak kullanıp ona isyandan sakınmaktır. Muhammed Esad Erbil Hazretleri şükrü şöyle tarif etmektedir. Şükür sadece lafzan "Ya Rabbi sana şükürler olsun" demek değildir. Bilakis Allah'ın kendisine lütfettiği nimetlerin hepsini yaratılış maksadına uygun olarak kullanmaktır. Şükrün en makbulü ise sari olan, yani din kardeşlerine fayda veren içtimai ibadetlerden ve hizmetlerden ibarettir. Cenab-ı Hakk'a hamd, şükür, zikir, rıza ve dua hali, hayatın şartları değişse de müminin değişmez bir vasfı olmalıdır.
Şükür şımarıklığa, aşırılığa direnişte bulunmak. Dolayısıyla da nimetin elden gidişine engel olabilme gayretidir. Nitekim Cenab-ı Hakk'ın şükür hakkındaki vaadi şöyledir. Şükrederseniz elbette size olan nimetimi artırırım. İnsan olarak en büyük vazifemiz Rabbimize olan şükür borcumuzu ödemeye çalışmak. Yoktan var edilmiş olmak bile şükründen aciz kalınacak bir nimet. Hal böyleyken varlıklar içinde insan, insanlar içinde ehli iman, rivayete göre yüz yirmi dört bin küsur peygamber içinde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olmak ne muazzam mazhariyetler. Sadece bu nimetler için bile Rabbimize şükür secdesine kapanıp bir ömür başımızı kaldırmasak yine de az, yine de noksan, yine de hiç hükmünde. Şükür, nimetlerin asıl sahibini tanımak ve onları ihsan eden Rabbine özü, sözü ve davranışlarıyla itaat halinde bir hayat yaşamaktır. Buna göre bütün nimetlerin haktan olduğunu bilip dil ile şükretmek gerektiği gibi o nimetlerden mahrum olanlara ikram etmek de fiili şükrün en güzel tezahürlerinden biridir. Ayrıca manen terbiye olmamış ham bir nefsin arzu ve ihtiraslarının sonu gelmez. Şükretmesini bilmeyen, kanaat ve rıza mahrum insanların halini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle tasvir eder. İnsanoğlunun bir vadi dolu altını olsa bir vadi daha ister. Onun gözünü topraktan başka bir şey doyurmaz. Bu dünyada gönül huzurunun kaynağı eldekine kanaat, hale rıza ve nimetlere şükürdür. Yine bunun içindir ki arif zatlar bu cihanda mahrum kaldıkları nimetlerin hasretiyle ızdırap çekmek yerine nail oldukları nimetlerin kadrini bilerek gönül huzuruyla yaşarlar. Gafil kimseler ise ellerindeki nimetlerin kadrini bilmeyip kendilerine takdir edilmemiş nimetlerin hasretiyle huzursuz olurlar. Nail oldukları nimetlerin azınlığının mı, çokluğunun mu kendileri için daha hayırlı olduğunu bilmeden daima fazlasını arzu ederler. Bu hususta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sahabeye yaptığı şu ikaz hepimiz için büyük bir ders mahiyetindedir. Şükrünü eda edebileceğin az mal, şükrünü eda edemeyeceğin çok maldan hayırlıdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımı kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.